Bu ara bir şey uydurdular. Diyorlar ki Suriyelilere biz maaş veriyormuşuz. Kardeşlerim, Suriyelilere bizim maaş filan verdiğimiz yok. Bunların hepsi tepeden aşağı yalandır. Biz sadece benim fakir vatandaşıma biz maaş veriyoruz. Belki de burada içimizde şu anda fakir fukara, garip kuraba kaymakamlıklardan maaş alan yüzlerce, binlerce insan var. Evde engellilere, hastalara, bakım yapanlara biz maaş veriyoruz. Öyle mi? Bunları biliyorsunuz zaten. Suriyelilere, özellikle kamplarda yaşayanlara bizler gıda, ilaç, eğitim, hastane bu tür destekler veriyoruz. Bunların dediği şekilde değil. Ama C H P hep yalan üzerinedir. Yalan üzerine olduğu için nasıl iftira edelim ki ha buradan rant elde edelim? Edemeyeceksiniz. Bir diğer olay, biz, biz şunu da açık söylüyorum. Ensarız, ensar. Onlar bombalardan kaçtılar. Onlar varil bombalarından kaçtılar. Misket bombalarından kaçtılar. Bize sığındılar. Biz de onları koruma altına aldık. Biz Müslümanız be. İslam'dan nasibini almamış olanlara söyleyecek sözümüz yok bizim. Bay Kemal, ben diyor Suriye'ye gönderirim. Öbürü, ben diyor Suriye'ye gönderirim. Biz orada işi hallettikçe gönderiyoruz zaten. Şu ana kadar üç yüz otuz bin Suriyeli'yi biz ne yaptık? Cerablus'a gönderdik. Durum sakinleştiği yerlere gönderiyoruz ve göndereceğiz. Şimdi sizlerden tekrar güçlü bir söz istiyorum. Ey İstanbul! yirmi üç Haziran'ı Türkiye'ye ve Türk milletine karşı yürüttükleri mücadelenin aracı haline getirmek isteyenleri sandığa gömmeye hazır mısın? Ey İstanbul! Bu şehrin belediye başkanlığı seçimini bin dört yüz elli üçün rövanşı haline getirmek için yanıp tutuşanlara sandıktan şöyle sağlamından bir Osmanlı tokadı atmaya hazır mısın?
Ey İstanbul, dünyada ve bölgemizde bunca hayatı ve bunca hayati sorun yaşanırken Türkiye'yi kendi içine kapatmak isteyenlere cevabını sandıkta vermeye hazır mısın? Ey İstanbul, pazar günü sonuç ne olursa olsun tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet için var gücünle çalışmaya hazır mısın? Şöyle güç bir sesle bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız. Bunu demeye hazır mıyız? Kapı kapı dolaşmaya hazır mıyız? Rabbim hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, bizim İstanbul sevdamız yeni değil. Burası gözümüzü açtığımız, büyüdüğümüz, eğitim gördüğümüz, hayata atıldığımız, siyasete girdiğimiz, milletimizin teveccühüne ilk mazhar olduğumuz yerdir. Bulunduğumuz tüm görevlerde bu şehri İstanbul'a ibadet şevkiyle hizmet ettik. Yolları çamur ve çukurdan geçilmeyen, sokaklarını çöplerin istila ettiği, havası kirli, suyu akmayan, ulaşımı sıkıntılı bir şehri aldık. Dünyanın en önemli metropollerinden biri haline getirdik. Su medeniyettir diyerek ta Melen'den buralara suyu getirdik. Aynı şekilde Istranca Dağları'ndan Terkos'a suyu getirdik. Boğaz'ın altından Marmaray'ımız var mı? Bindiniz mi? Avrasya'mız var mı? Kullandınız mı? Bakın yirmi dokuz Ekim iki bin on üçten bu yana Marmaray'dan kaç kişi geçti biliyor musunuz? üç yüz elli milyon kişi geçti. Bunu biz yaptık. Yavuz Sultan Selim Köprüsü burada mı? Yaparsa o kadar. Bugün on milyon, on beş milyonu aşkın nüfusuna rağmen şehrin hiçbir yerinde su sıkıntısı yok. Bataklığa dönüşen Haliç tertemiz. Kurduğumuz ileri teknolojiye sahip tesislerle İstanbul'un tamamının atık sularını arıtıyor, ondan sonra denize veriyoruz. Doğalgazı az önce söyledim sizlere. altı buçuk milyon eve doğalgaz gidiyor. Yaparsa AK Parti yapar.
Ve yenileyip geliştirdiğimiz otobüs filolarıyla İstanbul'umuzdaki ulaşıma hareket getirdik. İşte şimdi Sancaktepe'ye girerken bütün dalçıklar, öyle mi? Bunların hiçbiri yoktu. Ama şimdi hamdolsun bunlar var. İstanbul'un havalimanı dünyada şu anda bir numara. Berlin'de on yedi yıldır havalimanı yapamadılar. Ama biz yaptık. Hani İstanbul'a belediye başkanı seçiyorduk. Terör örgütlerinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimiyle ne işi olur? Yurt dışındaki onca mahfil İstanbul'u kimin yöneteceğiyle niçin bu kadar yakından ilgileniyor? Biz Londra'ya, Berlin'e, Paris'e, Viyana'ya, Amsterdam'a, Brüksel'e kimin belediye başkanı seçildiğiyle uğraşıyor muyuz? Demek ki dert başka. C H P Genel Başkanı'nın, il başkanının, diğer yöneticilerinin ortada olmamasının sebebi de gerçek yüzlerini göstererek zar zor oluşturulan imajı zedeleyecek işler yapmalarını değerli kardeşlerim engellemektir. Bunların her şeyleri gibi siyasetleri de sahte. Halbuki biz işte şahsımızla, adayımızla, projelerimizle, her şeyimizle ortadayız. Eğer konu hizmetse Allah'ın izniyle bizim adayımız Binali Yıldırım'ın üzerine biz kimseyi tanımayız.